Bugün Promogift İstanbul Fuarı'nda Lale Promosyon Çanta firmasındayız. Yanımızda firmamızın pazarlama müdürü Mustafa Bey bulunmakta. Mustafa Bey, öncelikle fuarın ilk günündeyiz, ilk saatlerindeyiz. Siz neler söylemek istersiniz?
Bu fuar herkes için faydalı bir fuar olduğunu düşünüyorum. Sonuçta satıcısından tutun da üreticisine, üreticisinden tutun da pazarda bunları satın alan kişilere kadar her biri için çok faydalı olduğunu düşünüyorum. Tabii ki bu fuarların ikinci bir özelliği de şu, yurt dışına kendimizi tanıtabiliyoruz. Sonuçta burası büyük bir pazar. Türkiye her ne kadar küçük gözükse de pazar olarak çok büyük bir pazar. Yani bir Çin kadar olmasak da Çin'e yaklaşan bir ülke olduğumuzu düşünüyorum ki son zamanlarda yani bu pazarlarla ilgili biz de kendimizi tanıtmak için buraya geldik. İlk senemiz, ilk defa geliyoruz. Biraz heyecanlıyım konuşmadan da belli olduğu üzere ama elimizden geldiğimizi yapacağız. Kendimizi ve ülkemizi güzel bir şekilde temsil edeceğimizi düşünüyorum.
Çok önemli markalara üretim yapan bir firmasınız aslında. Biraz da firmanızın hikayesini dinleyebilir miyiz? Faaliyetleriniz nelerdir?
Tabii ki öncelikle büyük firmalara, büyük markalara tedarik desteği yapıyoruz. Her zaman bir madalyon vardır. Madalyon çok güzeldir ama bir de bunun arka yüzü vardır. Bizler üretici olarak biz bunların arka yüzündeyiz genelde. Ne kadar tanınmasak da sizin gibi arkadaşlar sayesinde kendimizi de ufak ufak tanıtmaya başladığımızı düşünüyorum. Biz bu konuyla ilgili neler söylemek isteriz? Biz yıllardır birçok markayla, tanındık markalar, aslında bilindik markalar. Biz ne kadar bilinmesek de yaptığımız iş genelde herkesin elinde ve bunu nerede görsek sürekli gurur, gurur duyuyoruz. BİM olsun, yani birkaç marka, yine büyük kurumsallar, marketler, satış yerleri, satış kanallarında kendi ürünlerimizi görmek, yarın öbür gün mesela bir Umre'ye gittik, bir yurt dışına çıktık, kendi ürünlerimizi görmek bize gurur veriyor, gurur duyduruyor. Bu konuyla ilgili bu heyecanı paylaşmak istedim öncelikle. Katılımlar güzel fuarlarla ilgili. Daha şimdiden bayağı bir müşteri potansiyeli oluştu ve markamızı daha ileriye taşıyacağımıza inanıyorum. Bizimle röportaj yapan hanımefendi, isminizi çok özür dilerim. Eslem Hanım'a da çok teşekkür ediyorum. Salih arkadaşıma da çok teşekkür ediyorum.
Üretimlerinizde dikkat ettiğiniz hususlar nelerdir? Kalite standartlarında nelere dikkat edersiniz?
Öncelikle müşteri memnuniyeti. Bizim için en önemlisi bu. Müşteriyi memnun edebilmek. Çatık kaşlı bir müşteri de geldiğinde bizim yanımızdan gülerek ayrılıyorsa bu bizim için çok büyük bir mutluluktur. Müşteriyi mutlu etmek birinci her zamanki hedefimizden bir tanesi. İlk hedefimiz hatta. İkincisi kalite. Bu bizim için çok önemli. Kalitemiz olmasa biz bu markalarla çalışamayız. Ekmek dahi yiyemeyiz. Kaliteyi her zaman ikinci planda tutuyoruz. Üçüncüsü de zamanlama. Bizim için zamanlama da üçüncü en önemlilerden bir tanesiydi. Her zaman işini zamanında teslim ettiğimiz zaman zaten müşteri memnun oluyor. Kalite konusunda da zaten sıkıntı yaşamıyoruz.
Son olarak fuardan beklentileriniz nelerdir?
Yani fuardan beklentilerimiz kendimizi tanıtmak, aynı zamanda birçok farklı müşteri potansiyeline birebir ulaşmak, gene yurt dışında da ülkemizi temsil etmek, yaptığımız iş ve kaliteyle.
Peki Mustafa Bey, çok teşekkür ederiz. Tekrardan hayırlı fuarlar diliyoruz.
İyi günler, çok teşekkür ediyorum.